Allah Allah! Bu kapıya ne oldu ki?
Dursun hocam iyi misiniz?
Aa, Gökhan Bey hocam, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Hamdolsun ben de iyiyim. Şöyle bir geçeyim ben. Sınav mı okuyorsunuz?
Aynen hocam. Boş bir yer bulamadım. Çocukları imtihan etmiştim de. Onları okuyacağım inşallah.
Hocam ben de çocukları imtihan ettim. Ben de sınavları okuyacağım hocam.
Hocam.
Ah, sağ olun.
Malazgirt Savaşı'nın sonuçları mı?
Ezan duasının anlamı mı? Bu da neyin nesi?
Bu ne yahu? İlahi hocam. Kağıtları karıştırmışız.
Aa, affedersiniz. Affedersiniz hocam. Az önce şey olunca demek ki şey oldu.
Evet evet, önemli değil. Önemli değil, önemli değil.
Peki. Ee, zil çaldı. O zaman hocam, Gökhan Bey hocam bana müsaade. Ee, size kolay gelsin.
Sağ olun. Hadi bakalım. Bismillah.
Öğretmenim, sınavlarımızı okudunuz mu?
Evet arkadaşlar. En etkilendiğiniz ezan sesini sormuştum imtihanda.
Hocam ben kaç aldım?
Ahmet,
Hocam ben galiba adımı yazmayı unutmuşum.
orucumu ilk açtığım günkü ezan demişsin.
Hocam o kadar acıkmıştım ki o ezanı duyunca resmen bayram ettim öğretmenim.
Açların halinden anlamışsındır diye düşünüyorum. Puanın yetmiş yedi. Ezan duasından puan kırdım.
Sınav kağıdına yazmışsın ki Allah'ım yatsı namazını kılabilecek güç ver bana. Ama Elif, Elif'in cevabını çok beğendim. Türkiye'ye kesin dönüş yaptığında ilk duyduğum ezan sesi demiş. Sınav notun doksan altı.
Of ya, doksan altı mı?
Ben yetmiş yediye sevindim, Elif doksan altıya üzülüyor.
Mert, adını yazmayı bile unutmuşsun.
E hocam ben?
Sen de seksen bir aldın. En etkilendiğin ezan sesinin Ahmet'in temrin için okuduğu ezan sesi olduğunu yazmışsın.
Hocam ya o gün kulaklarım nasıl dayandı bilmiyorum.
Biraz deton olmuştum. Sen şimdi dinle bir beni. Okuyayım mı hocam bir ezan? <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber. <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe.
Allah!
Hocam?
İyiyim, iyiyim Gökhan Hocam.
Hocam iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. E, ama ezanın okunduğunu duydum, vakit girdi mi?
Hocam daha yarım saat var. Bizim talebelerden Ahmet de okuyan.
Ben müe- müezzinin yeni göreve başladığını düşündüm. Biz ezan okunduğunda nasıl dua edersiniz diye bir canlandırma yapmaya çalıştık. Bu vesileyle emek veren, hayatını bu işte hem idame ederken hem de çocuklar için kendini feda eden öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Şimdi size ezandan sonra nasıl dua ettiğinizi sormak için yanınıza geleceğiz. Olur mu? Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Allah'a şükür biz de iyiyiz. Siz ziyarete mi geldiniz Hacı Bayram Veli'yi?
Evet. Hı.
Ezan duasını biliyor musun?
Evet.
Söyler misin, okur musun bize?
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil gâime. Âti seyyidina Muhammedin el vesilete vel fadilete ve derecete rafi'a. İlahi ve ba'athu makamen mahmudin ellezî vaadde. İnneke lâ tuhliful mi'ad.
Amin.
Amin.
Anlamını biliyor musun?
Ee, yok. Kendisini biliyorum ama anlamını bilmiyorum.
Peki sence ne his veriyor bu bize? Nasıl hissediyoruz ezandan sonra dua edince?
Allah Ekber diyor. Allah büyüktür diyor. Allah'ın isimlerinden bahsediyor mesela.
Evet.
Ondan sonra e, Peygamber Efendimiz'e salavat getiriyoruz ezan duasında.
Evet.
Ondan sonra Allah'ın isimlerinden bazılarını söylüyoruz öyle.
Allah kabul etsin.
Evet.
Her ezandan sonra dua ediyor musun?
Her ezandan sonra Bildiğim kadarıyla ediyorum yani.
Bazen de unutuyoruz değil mi?
Evet, bazen unutabilir insan.
Peki sence ezandan sonra dua edilmeli mi?
Evet, edilmeli.
Niye? Niye?
Ee, çünkü ezandan sonra dua etmek e, ezanı kendimiz için daha hayırlı kılır.
Aa, çok güzel.
Kılar.
İçinde kelimeler üzerinden gittiğimizde Efendimiz'e salavat getiriyoruz. Onu makamı Mahmud'a ulaştırmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Hayırlar diliyoruz.
Evet hocam.
Peki. Kaç yaşındasın?
on dört.
Ne yapıyorsun burada?
Ee, burada geziye geldik okulca.
Nereden?
Sincan'dan.
Ankara'dan geldiniz. Daha önce gelmiştin yani.
Evet.
Bir kez daha gelince hoşuna gidiyor mu Hacı Bayram'da olmak?
Evet geldim çok. Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Yani kendimi daha hoş hissediyorum yani.
Hoş, huzurlu, anlamlı.
Hı hı, evet.
Peki senin hayatında yaptığın en önemli ibadet hangisi sana göre?
Bence oruç tutmak ve namaz kılmak.
Peki oruç tutarken zorlanıyor musun?
Hayır.
Kolay mı geçiyor tamamen?
Yani bazen zor geçtiği günler oluyor tabii.
Evet. Ama insan niyet edince kalpten işler kolaylaşıyor.
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Sekizinci sınıf.
Dersler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
En sevdiğin ders hangisi?
Matematik.
Ne diyorsun? Sana şurada hemen bir işlem çıkarsak yapar mısın rahatlıkla?
İnşallah.
Matematik hayatın ne kadar önemli aslında değil mi? Ders olarak bazen sevmiyoruz.
Evet.
Ama hayatı bölebilmeyi sağlıyor.
Evet. Problem çözmeleri.
Zamanı bölünce problem çözmeyi sağlıyor. Daha zeki düşünmeyi sağlıyor. Hatta matematik biraz da namaz. Beş, beşe bölünüyor ya.
Namaz gerekiyor.
Nasıl öğreneceğiz bunu? Matematikle yapıyoruz biraz.
Evet.
Peki ezan duasını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Peki niye en başa bir bilen arkadaşı koyduğunuzu bilerek mi oldu?
Bilmiyorum hocam.
Denk geldi tamamen.
Denk geldi tamam.
Ee, izleyicilerimize söyleyelim, biz burada arkadaşlarla karşılaştık ve hiçbirinin ne bilip bilmediğini bilmeden merhaba dedik, konuşmak istedik ve ezan duasını bilen kişi en başı. Hocam sizin mi payınızın var o işte?
Yok, o kendisi hafız.
Hafız.
Evet, hafız öğrencimiz o. O kendisi ezberlemiş. Biz bütün öğrencilerimize ezan duasını ezberletiyoruz ama o biraz daha gayret göstermiş. O noktada ezberlemiş.
Maşallah.
Allah ondan razı olsun. Ee, burada Sincan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğrencileri var. Bu öğrencilerimiz sekizinci sınıf öğrencileri.
Eyvallah.
L G S kampındaydılar.
Çok güzel.
Ee, biz bugün de bir hem gelsinler, bir dua etsinler. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin huzurunda Rablerinden istesinler diye buraya geldik. Hem bir gezdirelim istedik.
İyi yapmışsın.
Bugün geldik, size de tevafuken rastladık.
Eyvallah.
Güzel de oldu. Çocuklar için de farklı bir etkinlik oldu.
Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Kuvvetlerini artırsın.
Paşam sen biliyor musun ezbere? O biliyor bak.
Biliyorum ben.
Ezan duasını. Haydi bir senden duyalım o zaman, buyur.
Evet biliyorum. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil gâime. Âti seyyidina Muhammedil vasilete vel fazilete ve derecete rafi'a. İlahi ve ba'th makame mehmuden lezi vaadde. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Bi erhameke ya erhamer rahim.
Allah razı olsun. Amin. Nasıl başlıyordu peki?
Amin diye. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme.
Bu davetin sahibine şükrederek mi başlıyoruz?
Evet.
Bizi namaza eriştirdiği için hamd ediyoruz.
Evet.
Efendimiz'e doğru bir yolculuk yapıyoruz. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Derslerinizde başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Biliyorum.
Ezan duasını biliyor musunuz?
<laughs> Evet biliyorum.
Her ezandan sonra ezan duası yapar mısınız?
Evet yaparım.
Alışkanlık haline mi geldi?
Aynen evet.
Nereden öğrendiniz?
Ee, Kur'an kursunda öğrendim sanırım.
Hatırlıyor musunuz? Aa çok güzel. Okur musunuz bize?
Aha, evet okurum.
Buyurun lütfen.
Ee, bir an heyecanlandım da.
Allah'ım.
Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil gaime âti seyyidina Muhammeden el vesilete vel fazilete ve derecete rafiatel âliye ilahi ve basyu makama mahmuden izedi ve atta inneke la tuhlihul mi'ad ala Resulüne selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peki anlamını biliyor musunuz?
Anlamını hatırlamıyorum. Yani birkaç kere okumuştum ama hatırlamıyorum.
<laughs> Pekala, teşekkür ederiz. Ezan duasını soruyoruz bu bölümde.
Valla bildiğim kadarıyla bir ezan duası süre var ya bildiğim.
Hangisi?
Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda evet, Allahümme Rabbe hazihi daveti tammati ve salatil kaymat seyyidina Muhammedin il vesilete vel fazilete ve derecete rafiyate ve basü makamı mahmuden illezi vaatte inneke la tuhlifül miyat diye biliyorum.
Şimdi anımsayamadığınız ama doğru başladığınız dua. Ya. Eyvallah. Eyvallah. Anlamını hatırlıyor musun?
Anlamını e, tam manasıyla hatırlayamadım da biliyorum.
Bizim bu daveti e, şükrederek başlayan bir dua bu.
Evet. Doğru.
Davetin sahibine iltica, sonra Efendimiz'e salavatla bitiyor.
Evet, davetin sahibine. Evet, evet, evet. E- Evet efendim, aynen.
Rabbim ibadetlerimizi dualarla süslemeyi nasip etsin.
Amin inşallah, inşallah.
Ezanın, ezan duası Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerif var. Tamam okuyalım, güzel bir şey. Ben İstanbul'daydım bir ay önce, iki ay öncesinde. Orada da devam yapılıyor. İşte Selahattin Camii'lerde yapılıyor. Ya bu aslında bu millete teşvik manasında, öğretmek manasında yapılmasında fayda var gibi görüyorum ben. Öyle düşünüyorum.
Ve hatta Ramazan'da iftar e, sofrasından önce ezan okununca, iftar sofrasından önce ezan okununca hemen bir dua duyuyoruz biz.
Duası. Duası. Heh. Yapılmaz. Hı. Yapılmasında fayda var ya. Heh.
Bu duayı duyuyoruz.
Evet. Evet.
Rabbim dualarımızla bizi birleştiriyor.
Amin. Amin inşallah.
Öyle değil mi?
Dua, siz, duanız ve ibadetiniz olursa Allah sana niye değer versin?
Dualar bizi... Evet. Ben normalde sizin burada oturduğunuzu görmedim. Arkadaşlar ısrar etti. Teyze dediler, soracağın soruyu kesin bilir dediler.
Ha, sorun bakalım.
Vallahi ben de çıktım geldim. Bu arkadaşlarım ben e, e, zorlamasıyla geldim. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Ben de Tekirdağ'dan geldim.
Tekirdağ'dan mı geldiniz?
Çerkezköy'den. Ha.
Hoş geldiniz. Ne zaman?
Üç hafta oluyor böyle.
Üç hafta oldu.
Ha.
Sonra dönecek misiniz?
Döneceğim, orada oturuyorum.
Burada kimdesiniz?
Kardeşim.
Sizde mi?
Merhaba.
Misafiriniz var.
Ben de evet.
Evinizin bereketi arttı mı?
Yani tabii ki <laughs> büyükler gelince
Ya çok enteresan. Bir misafiri severek karşılarsanız, hoşnutsanız Rabbim bereketi arttırıyor ya.
artırıyor tabii ki.
Şimdi sorumuzu oradan başlayalım mı?
Başlayalım.
İsminiz nedir?
Emine Çiçek.
Emine Hanım, e, ezandan sonra bir dua okunur.
Hı.
Efendimiz'den bize kalan bir miras. Biliyor musunuz bu duayı?
Onu ezbere bilmiyorum da biliyorum yani ne olduğunu.
Anlamca ne olduğunu hatırlıyor musunuz?
Neyi?
Anlamını, yani ne manaya geldiğini.
Anlamını. Ezanı.
Yani evet biliyorum da unuttum onu.
Ezandan sonra
Biliyorum ezanda okunan.
davetin, davetin sahibine hamd ediyoruz.
Evet e, şeye çağırıyor.
Efendimiz'i,
Namaza buyurun diye. Evet.
evet, namaz sonra Efendimizin salavatıyla bitiriyoruz. Onu makam Mahmud'a yüceltmesini istiyoruz.
Evet. Aynen.
Pekala.
Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz.
Namazlara riayetiniz nasıl? Hayatınızda namaz önemli bir yerde mi?
Var. E, tabii ki yani.
Bu defa ezan da en önemli yerde.
Tabii ki ezan da önemli. Ezan olmadan namaz olmaz.
Ya tabii ikisi birlikte bir bütün Müslümanın hayatında.
Önce ezan. Evet tabii ki.
Hayatının zamanını denetliyor.
Aynen. Evet.
Sizin ev hangi semtte?
Bizim de çok Keçiören.
Keçiören'de ezanın sesi evinizi aydınlatır mı?
Evet, tabii ki, ne demek?
Her vakitte ezanla şenlenen, ezanla dinlenen bir ev.
Ben aynen, aynen öyle. Çok güzel bir şey. Ezan sesini ben çok seviyorum.
Rabbim
Bizim bir de hocamızın sesi çok güzel.
Allah hocalarımızın sesine, soluğuna gayret versin.
Ha, amin. Yani onun baş, bazen o gidiyor, başkası geliyor ama onun ki onun okuduğunun zevki daha başka.
Amin. Allah onlar razı olsun.
Evet.
Hoca izlerse bunu beni diyorlar diyecek.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Allah'ım, ey bu noksansız davetin sahibi Rabbim, Peygamber Efendimiz'e vaat ettiğin makam Mahmud'a ulaştır diye başlıyorum. İşte sonra böyle her zamanki selavatla başlıyorum.
Salavatla
Sonra işte genel dualar, yani beş vakit namazın ardından ettiğimiz duaları ediyor, etmeye çalışıyorum.
Allah dualarınızı kabul etsin.
Amin cümlemiz.
Biz Niyaz programı Diyanet T V'de ezan duasını sormak için geldik bugün.
Evet.
Ezandan sonra dua eder misiniz?
Ederim.
Nasıl?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbi hazi daveti tamme ve selatil gaime ati seyyidina Muhammedin el vesilete vel fazilete ve derecate rafi'a ve basu mahmuden ellezi vaatte inneke la tuflihil miyat.
Amin.
Amin. Buyur.
Her namazdan önce, yani ezanın hemen arkasında alışkanlık mıdır sizde?
Tabi tabi ezanı duyduğum an hemen söylerim bunu. Ezanı bitti biter bitmez bunu söylerim.
Allah dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Ailecek alışveriş mi, gezi mi, seyahat mi, ne?
Hem ziyaret hem gezi öyle yurt dışında.
Güzel, hepsi içinde. Yurt dışındasınız, nerede?
Evet, yurt dışında. Almanya, Stuttgart'ta.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Orada yaşıyorum.
Peki ama sen e, çok rahat, çok güzel konuşuyorsun.
Akraba ziyaretine geldim. Ben on üç yaşında şeye gittim, Almanya'ya gittim. on üç yaşına kadar buradaydım.
Evet.
on üç yaşında babam bizi Almanya'ya götürdü.
Kaç oldun şimdi?
Şimdi kırk dokuz.
E maşallah artık e, Ankaralı, pardon Ankara diyorum. Almanyalı sayılırsın.
Yok ya, ben oralı olmadım.
Dilinden de belli zaten.
<laughs> Yani hep ben buralıyım.
Almancan mı daha iyi, Türkçen mi?
<laughs> Türkçe daha iyi.
Hay maşallah.
Türkçem daha iyi. Evet.
Peki e, burada ne kadar süreli kalıp dönüyorsunuz?
Ya o değişiyor. Şimdi ben iki haftalığına geldim. Bir hafta İstanbul'da bir gezdim. Sonra bir hafta buraya aile ziyareti falan. Bazen iki hafta oluyor. Bazen iş gereği dört hafta oluyor. Değişiyor yani duruma göre. Yazın geldiğimiz zaman dört hafta kalabiliyoruz. Bu tarihlerde böyle bir iki hafta.
Allah ziyaretinizi bereketlendirsin. Eş dost akrabayla güzel zamanlar geçirmeyi nasip etsin.
Ah, Allah razı olsun. Sağ olun.
Bizim konumuz bu hafta ezan. Ezan duası. Ezandan sonra edilen dua.
Evet.
Güzel tevafuk ettik. Siz ezanı Almanya'da, E, rahatlıkla Türkiye gibi duyamıyorsunuz. Yer yer değişiyor ama böyle değil, böyle değil.
Evet. Yok. Böyle değil. Böyle değil.
Ezanın dışarıda okunmasını hmm, nasıl bir özgürlükmüş insan yurt dışına çıkınca anlıyor.
Evet.
Burada belki bir hocanın sesinin tonu ona sert geliyor. Ya mikrofon tesisat böyle iyi gelmiyor kulağına ses. Oraya gidince Avrupa ülkesinde bir yere ezan hiç yok.
İnsan.
Aman Allah'ım bu nasıl bir yoksunluk.
Hmm. Evet.
Ezandan sonra edilen duayı soruyoruz bu hafta. Bir duanız, niyazınız, ifadeniz, sesiniz, iç sesiniz ne olur ezan okununca?
Evet. Valla iç sesim çok eee, şimdi şöyle söyleyeyim, huzur doluyor içinde. Yani genellikle zaten Almanya'da mescitlerde oluyor. Hani minareli çok olmaya başladı bu zamanlar, çok güzel ama tabii ki dışarı ezan verilmiyor. Ama içeride mescitte okunan ezanlar tabii ki içimize huzur veriyor. Huzur vermese zaten e, mescitlerde olmayız.
Tabii.
Yani ben çok huzurlu buluyorum yani dinlediğim zaman ezanı falan içimdeki huzur çok ayrı bir şey oluyor. Tamam.
Siz de e, eşsiniz değil mi?
Evet.
Aile olarak siz e, gelin Almanya'ya mı gittiniz? Orada e, yaşıyorsunuz.
Evet, orada yaşıyorum.
Peki ezanla ilgili sizin yorumunuz ne?
Vallahi yani dediğiniz gibi şimdi orada duymuyoruz. Burada duyunca yani insan memleketinde olduğunu hissediyor. Çok farklı burada onu dinliyoruz. Burada çok farklı şekilde yaşıyoruz. Yani bilmiyorum.
Rabbim bu huzuru artırsın.
<laughs> Dediğim gibi amin, amin.
Amin.
Sözleriniz genç kardeşlerime tesir etsin.
Burada evet, buradakiler ne yazık ki kıymet bilmiyorlar. Onun yokluğunu bilmedikleri için gerçekten evet bilmiyorlar gerçekten.
Ya varlıktan.
Yani biz dediğim gibi toprağımıza geldiğimiz zaman, o ezanı duyduğumuz zaman yani o hissiyat çok bambaşka oluyor. Dediğim gibi genç ben e, burada yeğenlerime falan da söylüyorum. Onlar yaşamadıkları için bu yoksulluğu ne yazık ki farkında değiller.
Evet.
Nime, bu nimetin farkında değiller.
Allah yokluğunu da göstermesin.
Evet, göstermesin.
Sınamasın onları.
Evet.
Bir on beş Temmuz geçti başımızdan.
Evet, maalesef.
Anladık ne olduğunu. Ezanları susturmaya çalışanları gördük. Bu gençler de gördü.
Hı hı.
Ama siz güzel bir şey söylediniz. Ben kendimi oraya ait hissetmiyorum. Orada yaşayabilirim, kazanabilirim.
Evet, yaşıyoruz.
Ticaret, hayat orada.
Evet, evet.
Ama ben ezanla, camiyle, minareyle, kültürümle buraya aitim.
Evet, ay, kesinlikle, kesinlikle.
O kültür hep yaşasın, evlatlarınıza geçsin inşallah.
İnşallah.
Ezandan sonra nasıl dua ediyorsunuz?
Ezandan sonra üç kulhu bir elham, elham okuyup dua ediyoruz.
Ezan sesini duyduktan sonra namaza hazırlık.
Ezan bittikten sonra.
Ezan bittikten sonra bu ne anlamda okuduğunuz bir dua?
Evet.
Yani e, ezanın varlığına duymakla ilgili şükür mü?
Evet.
Yoksa bir salavat geleneğini sürdürmek anlamında mı?
Yo, ezan duyunca şükür babında okuyorum.
Sonra namaz için hazırlık.
Evet.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Biz bugün ezan duasını sormak için mikrofonu uzatıyoruz.
Ha, ben bilmiyorum.
Size de öyle.
Daha doğru, doğru, doğrusu ben bilmiyorum.
Duayı bilmiyorsunuz ama ezandan sonra kelimeleriniz, hissiyatınız, lafınız, sözünüz ne olur?
Ha, Aziz Allah diyen var. Aziz Allah diyen var. Ben demiyorum Aziz Allah.
Ne dersiniz?
Ben daha çok e, kelime e, kelime şehadet geçiriyorum. Lakin e, ezan duasını bilmiyorum. Yani şimdi bilgim de, e, yok onun konu hakkında.
Hı hı.
E, zaten ben İslam'la yaklaşık e, yani kendi görüşüme göre altı ay önce tanıştım. Ondan önce ondan önce pek bir böyle İslam'la içli dışı değildim.
Allah Allah.
İslam, e, hayatımda İslam yoktu. altı aydır, doğrusu söyleyeyim, altı aydır Müslüman oldum diyebilirim.
Daha önceki hayatınız İslam'dan biraz uzak.
Daha önce Müslümanım diyorum. Müslümanım diyordum lakin Müslümanlığa, Müslümana yakışacak davranışlar e, içimden gelerek yaptığımı düşünmüyorum.
Hmm.
Daha şu an mesela herhangi bir namazım vakti girdiğinde sanki bir mesela nasıl iğne batırıyorlarmış gibi hissediyorum bana. Hemen o bütün elimdeki işi gücü bırakıp o işe yönelmek. Yani o görevimi yerine getirmek istiyorum. Asıl Müslümanlığın da bu olması gerektiğini düşünüyorum. Daha önce dediğim gibi Müslüman değildim demeyeyim de Müslüman olarak hissetmiyordum kendimi daha önce.
Hmm. İbadette hmm, ya da itikatta bazı sorunlar vardı. Bir vesile kıldı Rabbim ve sizi tekrar müşerref kıldı dinle.
Evet. Hamdolsun.
Şimdi yakından, içinden, samimi anlayarak ve bilinçle yaklaşıyorsunuz.
Evet, elhamdülillah.
Sizin neslinizden gelenler de bu bilince sahip olsun inşallah.
Ben inşallah amin. Çok teşekkürler.
Çünkü ezbere yapınca anlamını yitiriyor işler. O yüzden bile bile hissederek yapmak belki bundan sonra geçen ömür çok bereketli olur ve öncesinin sizce zararı hayra dönüşür.
Aynen. İçten yapınca daha güzel oluyor. Evet. Amin. Amin.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Müsaadeniz varsa biz bunu yayınlayacağız Diyanet T V'de.
Selamünaleyküm. Buyurun. Diyanet T V.
Aleykümselam.
Tamam, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. İznin varsa biz bunu yayınlayacağız.
Olur.
Teşekkür ederiz.
Tamam olur.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İzniniz varsa yayınlarız.
Tabii ki teşekkür ederim.
Sizin?
Benim.
Biz teşekkür ediyoruz. İzniniz varsa yayınlayacağız bunu.
Olur.
İzniniz varsa yayınlayacağız.
Yayınlayın, daha güzel olur.
Yayınlayacağız Diyanet T V'de izniniz olursa.
İnşallah izleriz.
Biz bunu yayınlayacağız müsaadenizle.
Tabii sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz.
Çocuklar izniniz var mı? Var.
Herkes kabul ediyor mu? Yayınlayacağız bunu. O zaman hoşça kalın. Allah razı olsun. Ezan gök kubbenin altında yankılanan bir çağrı. Yüreklere işleyen, ruhları saran ve insanı Rabbine yönelten bir davet. Her kelimesinde bir huzur, her kelimesinde bir derinlik saklı. Allahu Ekber sesleri dünyanın telaşını susturur, unuttuğumuz hakikatleri hatırlatır. Minarelerden yükselen bu kutlu çağrı kalplerde yankılanır ve kalp sahipleri ezanın davetiyle kendini sorgular, dünyalık hırslardan sıyrılmaya çalışır. Ezanın ardından gelen namazsa ruhun huzura kavuştuğu, dertlerin ve tasaların hafiflediği bir sığınak. İnsan secdeye vardığında tüm yüklerini bırakmış olur. Rabbin huzurunda secdede var olmanın ferahlığını yaşar. Dünyanın binbir türlü derdi işte o kısa süre için manasını yitirir. Kalp sükun bulur, namazın her anı insanı yücelten, içindeki karanlığı aydınlatan bir adım gibidir. Rabbimiz ezanla hayat bulanlardan, feraha ve felaha erenlerden olmayı bizlere nasip etsin. Biz bu bölümde ezan duasını işlemeye, anlatmaya, hatırlatmaya çalıştık. Bir başka bölümde yine sizi size hatırlatmaya devam etmek niyetindeyiz. Esenlikler diliyoruz.
Bir kimse ezanı işittiği zaman, "Ey bu tam davetin ve kılınmak üzere olan namazın Rabbi olan Allah'ım! Muhammed'e vesileyi ve fazileti ihsan et. Bir de kendisine vaat ettiğin makam-ı Mahmud'u verip oraya ulaştır derse, kıyamet gününde benim şefaatim ona helal olur.